Cumhuriyet Halk Partisi'nden önceki dönem İl Genel Meclis Üyesi olan Gümrük Müşaviri 58 yaşındaki İlhami Duranlar vefat etti. Edirne'de SODEP, SHP, CHP ilçe ve il yönetim kurullarında görev alan Duranlar, bir süre önce yakalandığı amansız hastalığın pençesinden kurtulamayarak 58 yaşında yaşama veda etti. Duranlar için eski camide cenaze töreni düzenlendi. Törene Edirne Valisi Dursun Ali Şahin, Belediye Başkan Vekili Mehmet Özçuhacı, İl Genel Meclis Başkanı Abdülaziz Çıkıkçı, çok sayıda partili, eş, dost ve yakınları katıldı.
Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e selam ve selam olsun. Allahu Ekber.
Evli ve iki çocuk babası olan Duranlar'ın cenazesi, öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrası Yeni İmaret Bademlik Mezarlığı'nda toprağa verildi. Biz de ETV ailesi olarak İlhami Duranlar'a Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Yok.